BBC'nin haberine göre günümüz dünyasında sağlıklı kalmak için türlü yollar ararken aslında çözümün burnumuzun dibinde, hatta ayaklarımızın altında olduğunu keşfettik. Evet, doğru duydunuz. Merdivenler. Hani o asansör sırası beklerken ya da yürüyen merdivende tembellik ederken gözümüzün ucuyla baktığımız merdivenler, meğer onlar sandığımızdan çok daha fazlasıymış. Bilim insanları merdiven çıkmanın sadece kalbimize ve kaslarımıza değil, beynimize de ne kadar iyi geldiğini ortaya koydu. Uzmanlar diyor ki merdiven tırmanmak denge yeteneğinizi geliştiriyor, alt bacak kaslarınızı çelik gibi yapıyor. Ama asıl bomba bu değil. Problem çözme, hafıza ve yaratıcı düşünme gibi bilişsel fonksiyonlarımızı bile güçlendiriyormuş. Yani beyninize yeni bir fikir mi lazım? Asansörü unutun, merdivenleri koşarak çıkın, belki Nobel ödüllü bir fikirle inersiniz. Düşünsenize, iş yerinde yaratıcı bir proje mi tıkandı? Ekibi topla, en üst kata merdivenle çık, hem beyin fırtınası yapın hem de bacak kaslarınızı çalıştırın. Belki de yakında merdiven başında beyin fırtınası seansı şirketlerin yeni trendi olur. Ne dersiniz? Üstelik düşük etkili bir egzersiz olduğundan dizleri yormuyor, kalbe dost. Anlaşılan o ki gelecekte kişisel gelişim seminerleri spor salonlarında değil merdiven boşluklarında verilebilir. Gelin hem zihninizi açın hem de formunuzu koruyun. Merdiven zirvesi eğitimleri. Kim bilir, belki de hepimiz birer merdiven gurusu olur, dünyayı basamak basamak fethetmeye başlarız. Unutmayın, sağlıklı bir beden ve keskin bir zihin için asansöre veda edin ve merdivenlere merhaba deyin.